Dişleri var mı? Dişleri var mı?
Yok.
Bunlar biraz ürkek galiba.
Tamam.
Kuleleri falan. Gel. Az önceki değil mi bu? Az önceki yanına bak. Deniz anaları. Şuraya bak. Vay canına.
Vay.
Açıklaması da yok.
Dur bunları denizde görsek
Diğerlerinin üstüne koymuşlar. Şaka gibi. Kendi ışıkları var.
biz elimize almaya çalışırız, ondan sonra da olacakları düşünemiyorum.
Yok ya, alttan yanıyormuş ışık.
Kendi ışıkları değil mi?
Değil bak gördüm, alttan yanıyor. Ama şey balık hani balık şeffaf, aynen şeffaf balık.
İçi boş, ha, şeffaf, içi gözüküyor.
Onu anlatmak için konuşuyorum. Vay, bayağı ağaç kokuyor. Ormantik. <laughs>
Aa, ot. Ot.
Simli balık.
Baksan.
Balıklar simliler. Pullara bak.
Abi var bir abi.
Şunu al bir tane.
Abi abi. Bunlar bizi görmüyor. Biz onları biraz.
Acaba ne yapıyorlar? Kumları çekiyorlar galiba. Kumları temizliyorlar.
Devam edelim.
Okçu balığı. Evet, burada açıklamaları yapmışlar. Bir öncekinde de tepelere koymuşlar bazılarından. Okçu balıklarıymış.
<laughs> Evet.
Bayağı bulanık görünüyor bu. Taşıyor. Normal görünüyor.
Atlanmasını
Ama Memo çok tatlı oldu ya.
Evet.
Sanırım yılan balığı.
Yılan balığı gibi ama
Az önceki sıkışan da bunun gibi bir şey küptük. Yetkili de göremedik. Şuna bak.
ufak arkadaşımız, evet.
Alanı alsana. Güzel.
Hı? Evet, Mısır piramitlerine geldik.
Aynen.
Zeus.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Yeşil ve ışıktan dolayı yeşil
Evet.
Şunlara bak.
çıkartıyor değil mi?
Gel gel.
Ne kadar böyle farklı duruyorlar.
Rengarenk burası. Evet.
Bir tane mavi gözlü gördüm az önce. Mavi gözlü.
Burada demek ki uysal balıklar var. Hepsi bir arada olduğuna göre. Tamam.
Buranın üstünü açmışlar gene.
Evet, <clears throat> devlerin arasındayız şu an.
Şuna bayılıyorum. Şuna bakar mısın?
Vatozu. Evet.
Evet.
Vatozlar zehirlidir ama buradakiler zehirli mi bilmiyoruz.
Sen zehirlerini alırlar herhalde.
Hı?
Şu balığa bakar mısın? Çok ağzında bir çengel gibi bir şey var.
Ama bunlar gayet iyi anlaşıyor gibi. O yüzden zehirli değiller galiba. Ya da ikisi de zehirli.
Şu arkadakine ne demeli bak. Bayağı içeride kalmış.
Oo. O mahzende takılıyor. Sosyal değil, asosyal bir balık ama olsun. Onun da tarzı o.
Oradan da sular nasıl akıyor, şelale gibi.
Evet.
Burası oranın devamı zaten.
Gelin gemiye binelim.
Açıl susam açıl. Evet, süper.
Wow. Bu nedir acaba? Örümcek falan olsa gerek.
Hayır, bunlar salyangoz.
Ha evet.
Evet, salyangozlar demek ki böyle ortamları seviyorlarmış.
Bayağı da terlemiş. Şuna bak. Dönüyor mu acaba? Dönmüyor. Dönseydi iyiydi. <laughs>
Evet, buraya bakıyoruz.
Şuna bak, gemi gibi.
Kaplumbağalar. Yaşıyorlar mı? Evet. Bir tanesi kafasını çevirdi.
Aa, çok ölü gibiler. <laughs>
Rahatlar mı?
Relax.
Evet. Dünya yansa umurlarında değil.
Şu güneşleniyor, bakar mısın? Kurumaya geçmiş. <laughs> Şunu gördün mü? Bayağı enteresanlar. Köpek balığı galiba.
Oo, en güzel bölüme geldik. Şu ana kadar gördüğümüz en iyi yer. Evet. Sona saklamışlar. Kedi balığı gibi bunlar. Bak. Sanki bıyıkları var. Kedi balığı galiba.
Şurada sincap mı ne? Horoz mu tavuk mu? Çok enteresan duruyor. Heykeli de farklı yapmışlar.
Demek ki
Mersin balıklarıymış.
belki Mısır'ın Nil Nehri'nde yaşıyordur bu balıklar. O yüzden Mısır motifi vermişlerdir.
Mersin balıklarıymış.
Oo, harika.
Dikkat, dikkat.
Dikkat dikkat demişler.
Demiş.
Evet.
Kesip taş taş. Allah Allah. Çok enteresan. Çok enteresanlar.
Güzel bir ortam yaratmışlar bunların yaşaması için.
Gel gel gel, içerisi var bunun. <laughs> Mağaradan giriyoruz.
Evet.
Bu da böyle bir çocuklar için galiba yapılmış ama kapı var tabii burada.
Şu an gözükmüyorsun. <laughs> Devam edelim.
Balığa bak, gökkuşağı gibi.
Hı hı.
Harika.
Arkadaşlar flaşı buraya adeta bir gemi gibi yapmışlar.
Flaşı kapattım.
Şu an geminin içinde gibiyiz.
Flaşı kapat. Merhaba. Gel.
Evet.
Şu tepelere de böyle bir ekstra oyuncak balıklar falan sarkmış. Çok güzel. Biraz ekstra bir de koku asmışlar galiba. Farklı bir koku var içeride. Göztepe taraflarındaki en büyük akvaryum kadar güzel olmasa da burayı da güzel yapmışlar yani. Şuna bakar mısın? <laughs>
Yok, bakmak istediğime emin değilim. Evet.
Köpek balığı galiba bu.
Harika.
Şu balığın renklerine bak.
Bana daha çok kedi gibi geldi.
Bilmiyorum. Aksesuar galiba.
Evet, evet. Tamam.
Aksesuar. Aa evet, gelsene. İçindeki girdaba bakar mısınız? Hortum yaratmış. Su gerçek yalnız, yaklaştırma. Efsane güzel.
Bu arada ileride bir tane balıklardan bir tanesi içeri sıkışmış. Olan balık galiba.
Onları
Dişleri var mı? Dişleri var mı?
Evet.
Diş.
Normal yani. Balık besleyelim ister. Biberonla balık besleyelim ister. Biberonla balık besleyelim.
Gel. Devam et.
Tamam devam edelim. Oraya götür.
Arkadaş bize biberonu verecek. Biz balığı besleyeceğiz. İsminiz?
Mert.
Mert Bey hediye ediyor. Normalde bu biberon 10 lira.
Evet.
Balığı besleyeceğiz. Nasıl besleyeceğiz? Gösterir misiniz?
Ben göstereyim. Bezelyeyle mısır yiyorlar.
Bezelye misin?
Evet. Balıklar zaten alışık oldukları için ağzını açıyorlar. Şu şekilde.
Vay canına.
Aynen bu şekilde.
O ne?
Siz de besleyin buyurun.
Aa, direkt çekiyor. <laughs> Sen çok aklını aldın.
Evet.
Kanka kendileri çekiyor. Uzaktan alsana. Bırakmıyor, bakar mısın? Bak bak bak. <laughs> Yerim seni. Bırakmıyor.
Hı.
Şey mi var? Diş mi var? Dişleri var mı?
Nasıl?
Dişleri var mı?
Evet.
Çünkü elimi saldırdı. Gel. Sallama beni.
Hadi bakalım. Emiyorlar.
Bak bak bak. Bebek gibiler aynı. Tamam bırak. Uzaktan alsana.
Bakalım.
Gel. Yakalayamıyorlar. Bitmiş. <laughs> Bitmiş. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Nerede yayınlanıyor bu? Geciki.
Seda Orak.
Tamam. Seda?
O telefon.
<laughs> Tamam.
Evet.